Evet arkadaşlar, bugün de Riverland'e gideceğiz. Ee, sizlere göstermek istediğim birkaç yer var. Gezdikçe böyle göstermeye çalışacağım sizlere. Burası kaldığım yer bu arada. Staybridge, karşısı Holiday Inn. Otellerin odaları hakkında, otellerin sunmuş olduğu hizmetler hakkında da daha sonra bir video, bir video çekerim. Kalmak isteyen arkadaşlar da en azından videolara dikkatlice bakıp ona göre bir yer seçerler kendilerine. Şimdi taksi çağırdık. Taksinin gelmesini bekliyoruz. Ömer'le beraber gideceğiz. Ömer'i zaten tanıyorsunuz. Ama daha önce hiç video çek, yani çek, ha, gerçi çekip atmıştım, doğru. Riverland'de ne var şimdi Ömer? Bizi ne bekliyor?
Riverland'de eski İskoç evleri gibi evler var. Aslında güzel bir yer. Böyle tarihi bir, ha, ta, tarihi eser değil.
Tarihi eser falan değil ama e, yapılmış bir yer.
E, tabii tabii sonradan yapılmış. Böyle İskoç evleri gibi evler var.
Para para.
Güzel yani. Tarihi bir görüntüsü var ama eski değil yani.
Gidip göreceğiz. Bakalım. Elimden geldiğince size de göstermeye çalışacağım. Şöyle taksiye bindik arkadaşlar. Dubai'de de şöyle bir olay var. İşte Uber gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Uygulaması var Careem diye. Oradan taksiyi çağırıyorsunuz. Ee, sizi alacak olduğu yeri seçip nereye gitmek istediğinizi belirliyorsunuz. Daha sonrasında size bir fiyat çıkartıyor. Bir fiyat aralığı diyeyim daha doğrusu. İşte atıyorum yirmi ila otuz dirhem arası veya altmış ila altmış beş ila seksen arası falan gibi bir fiyat aralığı belirliyor. Siz de yani ödeyecek olduğunuz miktarı görüyorsunuz. Güzel, kolaylık sağlayan bir uygulama. Tabii bazen bizim Türkiye'deki taksiler gibi kendi kafalarına göre fiyat belirledikleri de oluyor. Özel günlerde kalabalık olduğu zaman bir yere gitmek istediğinizde dört yüz dirhem, beş yüz dirhem istiyorlar gerçekten. Biz bunu yaşadık, yılbaşında yaşamıştık. Ama gün içinde kullanabileceğiniz bir uygulama gerçekten. Çok da pahalı olduğunu düşünmüyorum. Bakalım neler olacak. Let's go. Arkadaşlar geldik. Şurada görmüş olduğunuz yer girişi. Anladığım kadarıyla eğlence yeri gibi bir yer düşünebilirsiniz. Bilmiyorum tam karşılığı nedir. Ama şey gibi, Antalya'daki Land of Legends gibi anladığım kadarıyla. Güzel bir yere benziyor. Luna Park falan filan var. Bayağı büyük bir yer. Bakalım içeride neler varmış. Let's go.
In the morning, Manhattan babies don't sleep tight. And you may be right till everything gets hazy.
Güzel bir havası var gerçekten. Beğendim. Ee, Ömer'e teşekkürler bu arada. Benim böyle şeyler aklıma gelmez. Ben olsam evden dışarı çıkmam. Gider havuzda yüzer, saunaya girer. Ardından bir hamam, tertemiz cili yatar uyurdum ama Ömer'e teşekkürler arkadaşlar. Manzara sizlerle beraber. Arkadaşlar üzülerek söylüyorum ki içeri giremeyeceğim. Neden diyeceksiniz?
Kafamda çekme.
<laughs> İçeriye üç yüz lira istedi. üç yüz liram bugüne bugün e, bin beş yüz lira para yapıyor. Kusura bakmasın kimseye benim bin beş yüz lira verecek param yok. Hollywood'sa Hollywood abi. Çok bozdu beni. İçeride anladığım kadarıyla bazı filmlerin setleri varmış. E, Hollywood Vadisi diyeyim yani. Bir vadi yapmışlar oraya. Böyle sağlı sollu setler var. Dağıtın arkadaşlar.
Parayla çekmeye karar verdik.
Abone olup likelayıp e, yorum yaparsanız Hollywood'un kendisine gider. Bu videoyu da size orada çekiyorum. Ee, gezdik gezdik. Sonunda bir, bir e, pub'a geldik. Evet. Castro Pub. Riverland'in içinde arkadaşlar. Böyle bir yer için bence gayet uygun. Menüye bakalım hadi. Arkadaşlar iki litrelik biralar yüz elli dirhem. Yani beşe çarptığınızda yedi yüz elli lira falan yapıyor iki litre bira. Bizdeki biraver gibi oluyor ama biraver iki litre oluyor mu onu bilmiyorum sadece. Ee, şurada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Efes Pilsen arkadaşlar. Efes Pilsen şişe kırk beş dirhem. Arkadaşlar bir bira, ee, bir kokteyl içtik. doksan dirhem tuttu totalde. Bence gayet uygundu. Gittiğimiz mekan da gayet güzeldi. Ee, yolumuza devam ediyoruz. Yani açıkça söylemek gerekirse bir, e, bir yağmur yağarsa Edinburgh'dayız diyebiliriz yani kendimize. Gerçekten Ömer'in dediği gibi yapılar vesaire biraz daha İskoç evlerini andırmıyor değil, böyle eski İskoç evlerini andırıyor. Çok güzel bir görüntüsü var. Gerçekten gelseniz pişman olmazsınız. Hani kendinizi gerçekten böyle Dubai'de değil de farklı bir yerde hissediyorsunuz. O yüzden buranın o vibe'ını, o havasını sevdim.
Gezimiz devam ediyor. Mutluyuz. Arkadaşlar Edinburgh'dan herkese merhaba. Ee, şimdi keşfetmeye devam ediyoruz Ömer'le beraber. İnsan, insan sayısı çoğaldı. Demek ki buralarda takılacakmışsın.
Akşama doğru.
Akşam olur aynen. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Müthiş bir. Bak bir şey söyleyeyim mi? Anne burada olmalısın ha. Biliyor musun? Ya Legoland'e gideceğiz.
Gel Legoland'a.
Ya Bollywood'a gideceğiz. Ömer Legoland'ı seçti, gidiyoruz arkadaşlar. Legoland'e doğru gidiyoruz. Ömer çocukluğundan beri bu anı bekliyormuş arkadaşlar.
A few moments later.
Ya arkadaş, gezmeye diye geliyoruz. Paramız yok diye gezemiyoruz.
beş yüz lira ha.
beş yüz liram ne ya? Legoland'de beş yüz liram istiyor arkadaşlar. iki bin beş yüz lira para. Bu ne ya? Ya bildiğin iki bin beş yüz ne bu ya? Otele geri dönüyoruz arkadaşlar.
Hava açık.
Bir şey söyleyeceğim. Sence beni bununla el üstünde tutabilir mi? Kas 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 kas. Evet, e, Ömer Bey ne demek istiyor sizce?
Burada dört el olduğu için iki kişiden bahsediyor. Yani iki kişiyle bir şeyi doğrultamadık. Bir işi beceremedik anlamında.
E, kötü şakalar, şakalar, komiklikler.
Boğuldum.
K K tufanı devam ediyor arkadaşlar. Alimle kalın. Din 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 din. Arkadaşlar Bollywood Park'a geldik. Bollywood bildiğiniz üzere Hindistanların, e, Hintlerin sinema sektörüne mi veriliyordu? Ama Hindistan'dan Hollywood'u, evet.
But it's still expensive, you know.
I understand.
You know, you know what, you know what we say in Turkey.
<laughs> Yeah, if I'm in your place, I feel it's very expensive.
If it's no, no, if it's if something is expensive, you know what what we say in Turkey? We say salty.
Salty.
Yeah, you can use it.
<laughs>
So it's so salty for us.
Yeah, I understand, sir.
Yes, I'm disappointed.
Don't cry, please.
Yeah, I'm gonna cry.
<laughs> But you,
You have a napkin? We're gonna pay almost seven hundred dirhams. It's so much. It's expensive.
but if no, then so many websites they are giving good prices if you want.
Guys, I'm sorry. I would love to show you the area, but the staff say that we cannot go inside. It's so expensive.
Please do not give wrong information. You get if you pay three thirty.
It's really expensive. three thirty, oh, it's still a salty. You need to do something. Come on, do something. Okay, let's do it uh, sixty.
What you did, sir, because
sixty is okay? No? I'm bargaining like a... <laughs> Yeah, right? I'm bargaining so bad, right?
is it a cloth shop? <laughs> Excuse me.
Oh. Thank you. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi pazarlıkçıyım. Amir Khan görüşürüz.
Neyse hadi kapat.
Ömer gezdik. Çaktırma. Arkadaşlar çok güzeldi.
Çok yoruldum.
Bak şu an yeniden <laughs> yeniden yeniden doğmuş gibiyim şu anda.
Yoruldum, akşam nasıl yatacağımı bilmiyorum.
Allah. Ne yapacağımı bilmiyorum. üç yüz dirhem verdim, eve yürüyerek gideceğim şimdi bir saat.
Rahatladım. Verdim rahatladım. Verdim rahatladım. Gelip birine herkes gelsin versin.
Arkadaşlar siz de verin kurtulun. Herkes gelsin versin rahatlasın ya. Yeter ya.
Yeter.
Yeter ya.